Edip Yüksel'i tanımıyanımız yoktur. Popüler bir kişi, sevdiğim bir kişidir. Saygı duyarım. Yani yaşça benden büyüktür o bir tarafa. Gerçekten saygı duyarım. Gerçekten popüler bir insandır. Harika görüşleri var. Alkış tuttuğum eleştirileri var. Özellikle de İslam adı altında tarikatlara getirmiş olduğu eleştirilerin hemen hemen tamamına alkış tutmuş bir insanımdır. Kendisinin savunduğu, din adı altında savunmuş olduğu birçok görüşü gerçekten ben de savunuyorum. Ben de destekliyorum. Kendisini kesinlikle ve kesinlikle destekliyorum ve alkış tutuyorum. Edip Yüksel gerçekten ümmetin din algısıyla ilgili çok değerli, çok isabetli, çok çok doğru, çok güzel iddiaları var. Amenna. Bunu inkar eden yok. Ben Edip Yüksel'i öyle görüşlerinden ötürü alkış tutuyorum ki, öyle görüşlerinden ötürü şapka çıkarıyorum ki, gizli kameradan çekilsem ve sosyal medyada paylaşılsa yahu bu Davut Dağ değil dersiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Buradan kendisine selam olsun. Söylediğim gibi Edip Bey'i severim, saygı duyarım.